Öldü lan.
<laughs> Ne ne ne. Beni de öldürdü. Kadının şiddete hayır. Yatak hariç.
<laughs>
Ah. Çıkıyorum da şey. Sazlıköy'de havuzlu ev var mı hiç?
Bu, yok.
O zaman Vinewood'a gidiyoruz güzelim. Hemen bir şey göstereceğim sana.
Ne yapacağız havuzda evde?
Ben Sion'a davet atsana. Ah.
Söyle işte.
Ya gidince görürsün, Sion'a davet atsana.
Ya söyle. Allah Allah.
Bir glitch var, çok güzel bir glitch.
Atla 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 hemen Batı çağırdım. Atla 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 götürüvereyim hemen. Mükemmel motor yeteneklerimle.
Gel. Sen Vinewood'a yakınız. Sıkıntı olmaz.
Tamam atla atla bin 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 bin. Sen araba çağırana kadar beş saat.
Ben neredeyim? Araba çağırmayacağım ki ben, salak mısın ya? Ben oraya gidince araba çağırmak zorundayım ama. Oh! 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 Sen de gördün mü, hareket ederken bindim ben de.
Oha araba bir, sen motora binmişsin ya, ben sana çarptım normalde.
Hareket ederken bindim ben. Çok güzel gözüküyordu. Öldük.
Motor yeteneklerime laf etme kardeş.
Ne zaman öleceğimizi söylemedim.
Oho! Takla. Hı, geldik.
Lan bir havuzlu eve götür bizi. Dur, hala da ölmedik. Sakin.
Gir. Al burada havuz var ben.
Burası mı?
Burada, burada işte.
Evet tamam. Aa, bu evde denediğimde olmamıştı. Bakalım olacak mı? <laughs>
Göremedim, bir daha yapsana.
Tamam. Whee! Çok güzel değil mi? Whee! Whee! Ya ikimiz de bir uçtan yapalım.
<laughs>
E, havada beşlik çakalım birbirimize hadi.
Arabam yok ki benim.
Ha, fakir herif.
Nedense ben helikopter kullanırken Emre bana hiç güvenmiyor. Neden acaba?
<laughs> Ya ben helikopter kullanırken kimseye güvenmiyorum.
Ha bak neden? Bak gördün mü nasıl yükselttim kendimi? Bu bir taktik.
Güzel kullanıyorsun. Ama piçlik yapma ihtimali de var. O yüzden güvenmiyorum ben.
<laughs>
Benim güvenmeme nedenim o.
Abi kırmızı ışıklar yanıp sönüyor bak, efsane değil mi? Yok sönmüyormuş. <laughs>
Sonra bana niye güvenmiyorlar?
Özel faciyomla.
<laughs> Oo.
Bugünler için bu.
As facioları as as as.
Az yakan. Aa nasıl sürüyor? Nasıl sürüyor? Bak nasıl sürüyor? Dur dur. Dur.
Gözükmüyor.
Aa geçti geçti.
Oh yeah, beni tuttun. Teşekkür ederim. En büyük kahramanımsın. Şimdi dur şu karşıya atla. Hoşça kal. <laughs> Allah! Aha durdum. Ben kızım ya, durdum. Şimdi çok kilo aldığım için yürüyüş bandına çıkmam lazım.
Fuck.
Mi. O kilo veriyorum şu an.
Çıktın mı?
Evet.
Oha nasıl çıktı lan?
Bildiğin takla atarak geçtim arada. Ay yapma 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 yapma. Kilo veriyorum, kilo veriyorum. Bikinime sığamam bak yoksa.
Ben giderim. Boş ver. Sen öldürme.
<laughs> Oha!
Aha! İttirdi lan. <laughs> İttirdi.
Oha!
Ay öldüm. Yok. Kesin götünü koklatacaksın bana yukarıda iki saat. Ha facıyor.
Sokarım binme binme binme. Göt bokun, bokun götlü seni. Ay götün boklu.
Kanlı bir kere, tamam mı?
Bokun götlü. <laughs> Bokun götlü. Kanlı bir kere mi? Tövbe tövbe.
Ayıp bir şey mi sanki bu? Salak.
E çıktım şimdi ben.
Beni de bekleyeceksin. Yoksa seni boşarım. Hem de daha evlenmeden.
Aa gölgem mükemmel oluyor lan.
Kolay gelsin. Geç şimdi bunun şeyine. Yürüyüş yapmaya başla.
Bekle.
Hadi. Hadi yapıyorsun. Beraber yapalım mı?
Yapalım gel. Hoba işte bu papi.
Y- yapabiliyoruz mu?
Yapıyoruz işte, görmüyor musun? Lan beni ittiriyor lan bu çocuk.
<laughs> Kenara kaydım tamam.
<laughs> Baksana yanındayım.
Kaydım kenara tamam. <laughs>
Üzgünüm. Hayır! Hayır! Kaç!
Ah!
Dönecek o!
Ah! Abi.
<laughs> Çok güzel değil miydi abi? Döndü böyle bildiğim mayın.
Geri çıkalım neyse, hadi oturalım artık. O it- düşürme hareketiyle oturalım.
Oraya oturamayız ki oğlum, nasıl oturacağız?
İşte ben zıplarken vuracağım bana, ben de oturacağım. Gel.
Oğlum orada nasıl vurayım ben sana?
R'ye basacaksın sadece, ben senin üstüne atlayacağım.
Oğlum o küçücük alanda nasıl üstüme atlayacaksın?
Koşarak az önce yaptık ya.
Oğlum ben orada sana bak bakamam ki dönüyorken.
O kadar küçük değil, hayır dönmeyeceksin. Dönmeyeceksin. O kadar küçük bir yer değil orası tahmin ettiğin kadar.
Ha, o üstünde yapacağız sadece. Ben o yuvarlanan yerde yapacağız sandım.
<laughs> Ben now.
Ne bileyim öyle deyince. Bir arada götün çok... Yavaş çıkar mısın rica etsem? O çok güzel çıkıyor. Çık bir.
Work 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 give to me work work.
Bir yavaş çıkmıyor abi. Hızlı da çıkmıyor.
Bu yavaş çıkıyor, ben şu an. Shift'e basmıyorum. Work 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 work.
<laughs> Çok güzel sallıyor amına koyayım.
<laughs> Tamam geç karşıya. Şuraya geç.
Hayır!
<laughs> Nere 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 nere.
Oha!
Aha. Oh! Oh Illuminati! Illuminati kaç! Çek elini.
Aldı.
Hazır mısın? Atlayacağım hadi. Dur. Çek elini şey R. Hazır mısın? Ya şey ay onu çek. Bir. Hadi geliyorum. Azıcık şey oldu lan. Azıcık bana da hadi geliyorum. Bir, iki, üç. Olmadı. Dur bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha.
Hadi gel oradan atla, oradan atla, oradan atla.
Allah! Mermim bitti lan.
Oradan atla, oradan atla hadi geç, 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 geç.
Sarı dur. Kendine gelsin bir. Yoksa aşağı düşerim.
Oğlum sen geç oraya, kendine gelir o.
Buraya mı geçeyim sarıya mı?
Ha, oradan atla, oradan atla bana.
Tamam hadi. üç, iki, bir. Bro. <laughs> Oturdum.
Oturdum. <laughs> Oturdum.
Oturdum. Oturdum. Oturdum. <laughs> Ah. Ah.
Aa gözlüğü düştü.
Gözlüğüm mü? Oğlum Ray-Ban o. Dur. Tutacağız onu. Tutacağız, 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 Ya fantezi olarak merdivenin üstüne çıkıp merdivenden aşağı doğru atlayalım.
Hayır, hayır, hayır. Yapma, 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 yapma.
Aha. Bir ceset düştü lan kafama. Bak sen bu sarı yerde dur, ben üstüne düşeceğim F'ye basıp.
Yapma. Sarıyer oğlum, burası Los Angeles.
Sağ amına koyayım senin de. Altında dursana bir.
Ne diyorsun lan?
Altında dur diyorum işte ya. Üstüne düşecek ne güzel.
Ya.
Şimdi sen yukarı çık, ben senin altında duracağım.
Tamam amına koyayım falan. Terbiyesizim.
Yapmadığımız şey değil ama lütfen.
<laughs> Sen bana mikrofon alacaksın, iyi davranmam lazım.
<laughs> Eğer mikrofon alacağım diye iyi davranırsan almam. Normal davran.
Hmm, demek ki hırçın seviyorsun. Hmm. Oha geri geri çıkamıyorum.
<laughs> Ki.
Geri geri çıkamıyorum bak bak. Şşş.
Ana.
Bak çıktım. Bak şimdi bak bak. Çok iyi izle.
Illuminati dur, ben de deneyeceğim.
Bak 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 çıkamıyorum şu an. Bak görüyorsun değil mi?
Silahım yok, dur. Ben de deneyeceğim. Silahım yok. Heh, buldum. Çünkü sen bozuksun. Ben kızım ya, bacak.
Tamam şimdi gel, şimdi dene. Ben yokken dene. Ben yokken dene.
Tamam. Bacaklarım uzun ya, çıkabiliyorum.
Ya ben niye böyle oluyorum? Baksana bak.
Ben topuklu giyiyorum o yüzden herhalde.
Bak baksana.
E, pistolle dene bakayım.
Ha yere bakıp yapacaksın. Yere bakıp yapacağım böyle S'ye basıp.
Zaten yere bakıyorum, dur.
Yere bakıp.
Bak. Aha. Çekil lan arkamdan. <laughs> İttiriyor aşağı.
Ha.
Hadi çık dur.
Çekil. Ha.
Atlayacağın zaman söylersin, ben o zamana kadar burada yuvarlanıyorum.
Atlayacağım.
Dur. Hazırım. Aa!
Kafam götüne gir, götün kafama gir. Ya yere git.
Dur bu sefer de ben atlayacağım. Dur orada bak. Hadi be, olmadı.
<laughs> İçimden geçtin.
Dur ben şurada durayım, sen F'ye bas ben dediğimde, tamam mı?
F'ye basılmıyor ki. F'ye basınca F'ye basınca atlamıyor ki.
Bas F'ye. S'ye basarak F'ye bas.
Olmuyor. Shift'e basıp S'ye basmam lazım.
Ben de atlıyorum. Hani Shift S F o zaman. Shift S F.
Aha ananı sik.
Hadi bu olmadı. Şu an benim olduğum yerde dursana bir. Lan. Çekil.
Bekle bekle, çık bu yukarı. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, ne yapacağım? Çık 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 çık.
Sıçtık. <laughs>
Atla. Atla.
<laughs> Eğlendim.
Gel senle bir şov yapalım. Gel seni mükemmel hızlı motorumla gezdireyim.
Tamam. Biliyorum. Fecio için her zaman. Bir Baran K ne demiş? Vurma bana. Tamamdır. Hadi gidelim.
Ben hazır mısın? Bu hareket sana özel.
Sadece bana mı yapıyorsun o hareketi? Yani dışarıda Lamborghini'ne bindirmek istediğin kadınlara yapmıyor mu bu hareketi?
Bak Facio'yla kim yapabilir bunu?
Sen.
Çünkü ben Facio, ben Facio bu bükücüyüm.
Son facia bükücü.
Atla. Seni çok e, güzel bir yere götüreceğim. Kesinlikle şey yapmayacağım.
Beni kıyafetçiye götür.
Yani tecavüz. Ayak, ayaklara bak, ayaklara bak, ayaklara bak. <laughs>
Üstümü değiştirmek istiyorum. Beni kıyafetçiye götür.
Ayaklarının ucuna baksana be.
Bakayım. Gözükmüyor ki. Bu ne lan? Benim <laughs> ayak ayaklarım özürlü gibi benim.
Niye öyle?
Aa.
What the fuck?